Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın. Şuraya görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Şuradasınız bakın. Altınız boş, yani kafanızda bir hayaller kuruyorsunuz. Altı boş arkadaşlar. Belki para sıkıntı yaşıyorsunuz. Ailenizde sıkıntılarınız var. Görmezden geliyorsunuz canlarım. Yani her şeyi de anlatmayayım aileme yani. Belki yeniden yuva kurdunuz, yani aynı istediğiniz gibi olmadı arkadaşlar. Böyle durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Bakın 3 rakamı var. 3 ay mı yeni mi evlendiniz? Belki böyle bir durum söz konusu. Yeni evlendiniz. Bakın karşı taraftan tepki alamadınız. Birini sevdiniz. Birini severken de öbüründen de mi konuştunuz? Böyle bir durum var arkadaşlar. Evliliğe girmiş olabilirsiniz üçlü vakitlerde. Ama istediğiniz gibi ilerlememiş arkadaşlar. Böyle ayrılık şeyde yaşayabilirsiniz ama söyleyemiyorsunuz da yani birdenbire hızla karar aldığınız için söyleyemiyorsunuz. Bakın şurada papağan çıkmış arkadaş. Papağanın arkasında kuşu görüyor musunuz? Uçuyor iki kanat arkadaşlar. Yani sizin ağzınızdan haber alıyor, böyle papağan gibi birilerini yetiştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Şuradaki görüyor musunuz? Kepçe gibi çıkmış. Kepçe operatörü gibi görüyor musunuz? İki tane. Bu kepçe gibi çıkmış. Belki bunlar gaz arkadaşlar. Gazlar böyle boyun uzun oluyor ya yani. Gazlar böyle yer altında, yerde ne çöpler varsa yani temizliyor arkadaşlar böyle yeşillikleri görüyor musun? Böyle bir temizlik yapabilirsiniz. Evinizi önü olabilir burası, görüyor musunuz? Belki uzun yere gidiyorsunuz. Bakın evinizi yanından böyle su geçiyor. Böyle küçük arık olabilir. Bakın arkadaşlar burası köy yeri yani. Temizlik yapıyorsunuz arkadaşlar. Diyebilirsiniz. Bakın yıllardır gitmiyorsunuz oraya. Gittiği gibi böyle temizlik yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın komşu komşu gibi insanlar bakın yüz yüze geliyor, konuşuyorsunuz. Görüyor musunuz yani? Böyle bir kalabalık söz konusu olabilir arkadaşlar. Bakın. Birine kalbi kırılmasın derken kalbi kırılmış o insansız olmuşsunuz arkadaşlar. Birine bir şeyler anlatıyorsunuz ama karşı taraf anlamadıysa ne yapacaksınız? Yani sizi düşünmüyor. Belki kız kardeşiniz arkadaşlar. Bakın böyle bir yuva mı olur? Yani evlenecekse evlensin. Böyle salkıntılı bir hayatı var arkadaşlar. Bakın. Diyebilirsiniz böyle bir yuva mı var? Bakın insanı karşınıza alıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Belki ayrılsın diyorsunuz. Bakın yeri gidiyor bu insanda ne varsa arkadaşlar. Böyle bir izleyen niyetine dediğim için kime dile ettiyse arkadaşlar.
Yani siz de elinizde avucunuzda var. Yani sizin kendinizde bir iki tane çocuğunuz mu var arkadaşlar? İki tane bebeğe mi yardım ediyorsunuz? Yani kardeşleriniz mi var? Ama bu kadın da iki tane çocuğu var arkadaşlar bakın. Böyle bir gelip kapınızı çalıp birazcık sizde kalabilir. Şurada da kedi var arkadaşlar. Bakın kedini görüyor musunuz? Yani nerede duruyor bu? Bakın üstte duruyor arkadaşlar. Böyle çiçek başında kedi var. Yani sizge dost görünümlü, yani kedi her zaman düşman değildir arkadaşlar. Ama burada düşmana yorabilirim. Çünkü bakın kapınızı önünde bakın. Burası sizi kapınız arkadaşlar, görüyor musunuz? Böyle yuva kapınızı önünde yani. Yüzünüze gülüp arkanızdan bir şeyler çevirmeye çalışan bakın. Şurada fareyi görüyor musunuz? Fare de böyle yukarıdan bir şeyler aşağı indirmeye çalışıyor. Bakın iki kolu yukarıda fareni görüyor musunuz? Bu bakın sizin hayat yolunuz belki arkadaşlar. Belki bakın görüyor musunuz? Sizin mutluluğunuzu kıskanarak sizin elinizden çekip almaya çalışan biri var. Dikkat edin. Farenin yanında da bakın şunu görüyor musunuz? Anakonda gibi yılanınız var arkadaşlar. Yılan, yani yılan her zaman dost olur, düşman olur ama burada da ben paraya yoruyorum. Uzun zamandır birinden borcunuz var, alamıyorsunuz arkadaşlar. Bu borç verdiğiniz para iki parça halinde gelebilir. Şaşırabilirsiniz. Yani ne zamandır gelmiyordu bu para, nasıl geldi diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü o insan da böyle bir iki parça halinde bakın. Çünkü insan yaşı sizden büyük biri olabilir. Bakın ölürsem borçlu gitmeyeyim diyor. Görüyor musunuz? Yani şurada hasta halinde belki bu insan hastalandıktan sonra sizin paranızı geri vermeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. İki parça halinde gelebilir. Yani beğenmediğiniz biri bakın zayıf uzun boylu akrabalardan biri olabilir arkadaşlar. Siz beğenmiyorsunuz ama bu insan 3 senedir sizi beğendiği çıkmış akrabanız olabilir. Bakın bundan elçi geliyor size. Sizi istemeye iki kişi gelebilir. Size gönlünüzü sorabilirler. Yani nasıl, böyle mi şöyle mi? Arkadaşlar iyice düşünün. Bakın bu insan zayıf uzun boylarda çıkmış. Boyları da biraz uzun. Saçlar da hafiften dökülmüş biri arkadaşlar. Belki bu insanı sen şey yaparsın diyebilir arkadaşlar. Bu insanı biri ya annesi rahmete gitmiş biri olabilir arkadaşlar. Böyle öksüzlükte büyüdü diyerek de yaşı büyükler sizi birleştirmeye, yani evlendirmeye çalışabilir. Canlarım, yani herkese hayatı kendine arkadaşlar. İyice düşünmeden karar vermeyin. İzleyen niyet ne deyince bazen böyle tuhaf fallar çıkıyor arkadaşlar. Ben de burada ne çıkıyorsa onu söylüyorum.
Bakın şuradaki görüyor musunuz? Arkadaşlar yükseliş var. Yükseliş var. Bakın ince uzunsunuz ama ayağınız bağlı. Görüyor musunuz? Siz yükselmenize, yani yükselip yukarılara çıkmanız için bakın sizin ayağınızı bağlamaya çalışın. Şurada bir bayan var arkadaşlar bakın. Bu iş arkadaşınız olabilir. Minyon tıplarda zayıf böyle saçlarda omuzlarına bakın görüyor musunuz? Biri olabilir bakın size ayağınızı bağlamaya çalışıyor. Çünkü buraya kendisi çıkmaya çalışan bir bayan olarak çıkmış arkadaşlar. Siz erkek olabilirsiniz, kadın olabilirsiniz ama sizin boyunuz bu kadın olabilir, erkek olabilir. Şurada minyon tipli bayandan uzunsunuz yani. Adında Z harfinden bir haberiniz var arkadaşlar. Yani ikili tanışmalar, görüşmeler var. Bakın görüyor musunuz? Yani bir karı koca sizi görüştürebilir, görüyor musunuz? Görüşme var. Ondan sonra karar verirsiniz. Bir sürü konuşmayacaksınız bu görüştüğünüz insanı. Ya da başka birilerinden de yani tanışmak isteyebilirsiniz. Belki başta beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar ama sonu güzel çıkmış arkadaşlar. Bakın bir bebek haberiniz hemen hemen yolda geliyor. Erkek çocuk haberi alabilirsiniz. Şurada Z harfiniz var. Z harfinden güzel haberiniz var arkadaşlar. Şurada da 7 harf var. 7. Sana çıkmış. Bakın 7'nin üstünde de 3 kişi var arkadaşlar. Bu 7 rakamı 7 hafta olabilir. 7 günü olabilir. Bakın 3 kişi böyle ciddi ciddi konuşma yapabilirsiniz. Yani bunlar içinde yaşı büyük biri var arkadaşlar. Bakın şurada oturuyor. Bu insan biraz hararetli konuşur. Mal, mülk, miras, nafaka bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bakın şuradasınız. Bakın vücudunuz ayrı, başınız ayrısınız arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yorgunsunuz. Yani aklınıza min türlü bir şeyler düşünüyorsunuz. Hangi birini yapacağım arkadaşlar? Önce düşünerek yani boş yerlere kendinizi üzmeden önce kendim deyin. Çünkü bakın her beliniz ayrı, başınız ayrı, belinizde ağrı sorunlar mı yaşıyorsunuz? Ayaklarınız mı ağrıyor arkadaşlar? Böyle bir durum söz konusu olabilir. Kendinizi düşünmüyorsunuz arkadaşlar ama sağlığınızı düşünün arkadaşlar. Bakın kumsal yer var arkadaşlar. Böyle bir yerlere ziyarete gidebilirsiniz. Görüyor musunuz? Uzun yol, kumsal, burası deniz kenarı olabilir arkadaşlar. Bakın gittiğiniz yerde de iki kişi böyle ağız dalaşına girebilirsiniz. Yani dostum dediğiniz birine dikkat edin. Bakın temizlik yapabilirsiniz. Hayatınızdan çıkaracak insanları çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Hayatınıza yeni birilerini alacaksan alıyorsunuz. Arkadaşlar biri evlenip gitmiş biri var arkadaşlar. Evlenip gitmiş, yuvasını kurmuş ama mutsuz dedim. Bakın geliyor. Bu insanı kabul ederseniz başta böyle biraz soğuk davranmanızı istiyorum. Çünkü böyle kıymetimizi, kendi kıymetimizi kendimiz bilmemiz lazım arkadaşlar. Bu insan geliyor. İnşallah sizi mutlu eder. Adında Z harfi var, D, T harfi var arkadaşlar. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin.